Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve saklambaç modundayız. Yeni gelen haritada oynayacağız ve kazanan arkadaşımız olursa onlara Royale Pass vereceğim. Royale Pass ödüllü saklambaç yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada Discord'da hepinizi bekliyorum. Şu an Discord'daki arkadaşlarla bu etkinliği yapıyoruz. Yorum kısmına sabitleyeceğim. Açıklamalardan da ulaşabilirsiniz Discord'uma. Hepinizi bekliyoruz. Şimdi nereye atlayacağız onu da bir size hemen göstereyim. Şu yeni gelen ve büyük olan oyunun en büyük şehrine atlayacağız arkadaşlar.
Alo alo. Alo alo alo.
Ben bir dakika delali gideceğim oraya arkadaşlar. Gecikmeli gideceğim ve ateş ettikten sonra arkadaşlar saklanmayı sona erdirecek. Bakalım, ben de çok heyecanlıyım. Yeni haritada ilk defa saklambaç yapıyorum. Açıkçası çok fazla da oynamadım bu haritayı ama umarım arkadaşları buluruz. Şimdi o zaman ben nereye atlayayım? Şuraya atlasam sanki buradan zaten her yerden silah çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle bakalım. Ben hatta atlayayım. Bizimkiler de yavaş yavaş olaya dahil olacaklar. Bak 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 bak. Herkesler atlamış. Mevzuya doğru ilerliyorlar. Umarım güzel bir şey olur. Sizlerin de hoşunuza giderse daha sık saklambaç videosu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlarda belirtin. Ayrıca videoya da beğeni atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi şöyle hemen Kar 98'imizi alalım. Arkadaşlar da saklanmaya başladı. Alana bakıyoruz. Oo, alan boyu burası biliyorsunuz. Zaten buradaki birçok yer alanda kalıyor. Bahsettiğimiz yer de tam alanın ortasında. Bakalım nasıl olacak. Ben şöyle çıtırdan şehre doğru yaklaşayım arkadaşlar. Ondan sonra olayımız başlasın efendim. Şimdi bu arada Discord'a muhakkak gelin. Orada hem konuşma şansımız hem de sohbet etme şansımız oluyor. Bazen oda etkinliğimiz de oluyor, benim de katıldığım ve odalar haftanın birçok gününde Discord'da kuruluyor zaten arkadaşlar. O yüzden hepinizi Discord'da da bekliyoruz. O zaman şöyle yapalım. AKM'li ateş edelim. Evet. Öldürme mesajı da çıksın, güzel oluyor. Şöyle ben bir bizimkilere işareti vereyim. Geliyorum. Yalnız bu haritaya da çok hakim değilim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. Şuradan bir başlayalım. Sanki buranın çatısında birileri vardır şu büyük binanın ama önce şu ufaktan başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bir dolaşayım. Kimler burada, kimler nerede? Her yere saklanabilirler. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Red Zone da attı şansıma ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, ilk binamızdan bir şey çıkmadı. Şuralarda yatan var mı? Red Zone yağıyor ya şansımıza. Vallahi bu da Apollo şansı. Resmen Red Zone.
Dışarı çıksam. Aha! Eliser patlamaya gitti. Vay be. Çatıda bir yerde miydi ki acaba böyle oldu? Aga be. Vallahi Red Zone'a gitti. Tam ben şu binayı oynayayım diyecektim arkadaşlar ama Red Zone birini bizden aldı. Şimdi şöyle bakalım. Bende bu arada ilk yardım kiti falan da var.
Nope.
Evet. Elit IU. Hadi bakayım. İlk tahlilimiz sen oldun. Fakat şöyle bir şey var. <laughs> Red Zone'a giden de oldu. Aga be. Şanssızlık. Şöyle bir dolaşacak olursak şehir çok büyük arkadaşlar. Hızlı bir şekilde böyle bakmam gerekiyor. Arkadaşlar da böyle eminim çok güzel yerlere saklanmışlardır. Yine mi Red Zone atıyor ya? Ha tamam, bu sefer bize doğru atmıyor.
Nice.
Seni tebrik ederim ya. Seni tebrik ederim ya. Gerçekten güzel bir yere saklanmış. Helal. Şöyle bakalım. Kalanlar nerede acaba? Bak. Buranın kapısını kim açtı? Buranın kapısını açtılarsa buranın çatısına çıkmışlardır. Şöyle ben biraz el bombası. Bak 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 bak. Habersiz. Ayak sesi bile duymadı ama ben geldim. Evet. Buraya çıkılmıyor galiba. Denemişler, olmamış. Bir dakika. Yo. Oğlum buraya çıkamıyorum. Doldu.
Okay.
Yeni haritada çıkılmıyor mu arkadaşlar? Var ya, buraya herhalde birisi zorlamış çıkamamış. Ben şu an çıkmaya çalıştım. Onda da başardık. Evet. Son 20 kişi kaldı bu arada. Şöyle bakalım kulübede mulübede bekleyen falan birileri var mı acaba? Tamam. Ben böyle karışık geziyorum ama inşallah girdiğim yerleri hatırlarım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu yani bu kadar basit yerlere de saklanmaz diyorum ama bazen belli olmuyor. Şak diye çıkabiliyorlar. Şimdi bak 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 bak.
Nope.
Aha! Bir yerden de böyle bir ayak sesi gelir gibi oldu sanki ama. Hadi bakayım. Vallahi güzel yer. Aha birini daha gördüm. Hadi bakayım. Vallahi haritayı da arkadaşlar dediğim gibi her yerde cam olduğu için şey oluyor. Bir sonraki saklambaç nerede olsun ya? Bu arada yorumlarda yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Son 18 kişi var. Hala bayağı kalabalık. Evet. Hala bayağı kalabalığız. Şöyle bakacağım. Odalarda modalarda da açıkçası saklanan vardır diye düşünüyorum. Ya bu çatı olayı biraz şey oldu. Evet, bu çatı.
O ne ya? Bir yerden ayak sesi geliyor bak. Bak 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 bak. Nerede durmuş ya? Nerede durmuş ya? HS gitmiyor ya. Vallahi yakaladım. Merkezin taktiği güzel. Bu sefer biraz profesyonelleşmişler arkadaşlar bizimkiler ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet. Şöyle mermi de alayım. Çünkü oyunun sonuna kalırsa arkadaşlar haberleşme açısından sprey vereceğiz. Buradaki kapı bu arada gitmiş. Red Zone'un faydaları. Bak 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 bak. <laughs> Evet.
I got supplies.
Şöyle biz de oynayalım. Fakat bu oynama öbür arkadaşlara zaman kazandırıyor. Güzel gösteri için teşekkür ederiz. Elit Naz. Şimdi şu binadan bir umudum var. Burada gerçi birini götürdük arkadaşlar ama hala bir şey olabilir. Bu arada biraz yavaş kaldım, farkındayım. Çünkü sindire sindire gidiyoruz. Haritaya da çok fazla hakim değilim ama biraz hızlanacağım. Hatta şu an hızlandım. Şansım alan bir tık daha burada bak, güzel. Alan burada kaldığı sürece gaz gelene kadar arama çalışmalarından yana sıkıntı yok. Vay be. O kadar da güzel yatmış ama yapacak bir şey yok. Çatılar işin biraz şeyi oldu arkadaşlar. Burada niye kayıyor? Aslında kaymadan şey olsa. Tamam, burada kimse yok gibi. Tamam. Şu binadan umudum var. Burası biliyorsunuz biraz yüksek bir yer. Şöyle hatta ben tümünü de açayım. Nerede bunlar ya? Orada burada şuradadır. Dur bakalım. Burada birini götürmüştük. Evet. Güzel oldu. Onun haricinde şöyle bir bakalım. Aralarda maralarda bu merdiven arasına girilmiyor galiba. Buraya muhakkak deneyen olmuştur bence. Acaba, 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 acaba. Bu arada dediğim gibi yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani böyle hangi map'in hangi neresinde saklambaç yapalım. Bunları biraz da sizin belirlemenizi istiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Discord'a gelmeyi de muhakkak ihmal etmeyelim efendim. Şimdi şöyle arama tarama çalışmaları tekrardan devam ediyor. Buralarda kimse yok gibi. Sesimi duyan var mı ya? Ha, aslan parçaları, bekleyin beni, geliyorum. Bak bu kapıyı da açmışlar. Bu kapıyı kim açmış? Evet. Şöyle bir bakıyoruz ama sessiz ve derinden. Allah Allah. Daha 15 kişi hayatta bu arada arkadaşlar. Bu ciddi bir rakam. Tamam, burada kesin birini yakalarız. Evet.
Allah Allah, bu binayı çok tercih eden olmamış. Enteresan. Bu arada nereyi lootlayıp nereyi lootlamadım ben de tam çözemiyorum arkadaşlar. Şuradan gitsek canımız çok gider mi? Bakalım. Az bir şey. Sıkıntı yok. Şimdi şu binanın kesin şurasında biri yatıyordur. Ona ben bir Hacı Bekir atayım. Hiç uğraşmayalım.
Selamun aleyküm.
Bomba bana geldi. Evet. Bomba bana geldi. Vurduklarımızın ahı çıkıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vay.
I got supplies.
Kardeşim. Kardeşim. Selamlar. Hadi bakayım. Var oğlu. Elit Varoğlu vurduk. Yalnız az daha bombaya gidiyordum. Büyük bir fail olacaktı arkadaşlar. Yani bomba atarken biraz dikkatli olmakta fayda var. Bu binadan umudum var. Burada en az 1-2 kişi daha vardır. Nerede bunlar? Kocaman binaya bir kişi mi girdiniz? Evet, şöyle bakalım. Aa, bu tarafta kimse yok. Bu tarafta kimse yok. Peki ya bu tarafta? Burayı kapatmışlar. Kim kapattı buranın kapısını ya? Ha? El sallayalım hemen lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dediğim gibi bu bina biraz şey gidiyor. Bak burada da bir kapı var. Var mı yatan? Yok. Bir üst kata çıkalım. Vallahi bayağı 13 kişi var daha arkadaşlar. 13 kişi var. Yeni alan da geliyor. Benim artık bir şekilde onları bulmam gerekiyor. Bayağı bu sefer performanslarını beğendim. Hırs yapmışlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Selamun aleyküm. Nasıl ya? Manzara nasıl oradan? Güzel mi? Hadi bakayım. Elite Spider. Aa, bu taraflara yoğunlaşmışlar. Şöyle kulübe içi falan takılan var mı acaba? Kulübe içi takılan var mı? Yok. Seni gidi seni ya. Sarı titrettin bizi ya. Son 11. Bu arada artık alanda değilim. Biraz hızlanmam gerekiyor arkadaşlar. Birim sürünüyor. Bak ya. Allah'tan binalar dedik ya. Ha. Az daha gidiyorduk vallahi sürünme ses olmadan. O zaman şuraya da bakayım. Buranın içinde de biri yatıyor olabilir. Vallahi kamuflaj gibi durmuş. Şimdi şu binanın kapısı kapalı. Buradan bir şüphelendim arkadaşlar. Kesin bu binada biri olabilir. Az kaldı artık alan gelmeden benim herkesi bulmam gerekiyor. Nerede bu aslan parçaları? Ha, yatağa yatmış. Nasıl? Rahat mıyız? Hadi bakayım. Elit suikast. Nerede bu aslan parçaları? Ha? Balkonda da kimse yok. Evet. Buradaki balkona bakalım. Burada da kimse yok.
Evet, Elit Merve, Elit Üzo, Elit Bia Royal Pass kazananlar oluyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kalan arkadaşlara da hediyelerini takdim edeceğim. Değişik bir şey oldu. Çoğu kişiyi bulamadım ama bu da böyle bir bölüm oldu arkadaşlar. Öncelikle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tip etkinlikleri daha sık görmeniz için Discord'a katılmanızı muhakkak istiyorum. Discord'a gelerek sizler de hem sohbet etme şansı hem de birlikte oyun oynama şansını elde edebilirsiniz. Vallahi galiba bir 9 kişiye Royal Pass ısmarlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansınlar arkadaşlar. Öncelikle videoma like atarak ve kanalımıza abone olarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi eyvallah.